Merhaba arkadaşlar. Bugün eldiven yapımının ikinci bölümünü çekeceğiz arkadaşlar. Tığla yapıyoruz bu eldivenimizi biliyorsunuz. Ama ben 5 şişle de eldiven yapmayı biliyorum arkadaşlar ve kanalımda da birkaç yerde paylaştım. Merak edenler için de link şeklinde açıklama bölümüne koyacağım arkadaşlar. Oraya bakıp 5 şişle nasıl eldiven yapılır onu da görmek isteyenler bakabilir arkadaşlar. Şimdi eldiven yapımının ikinci bölümüne devam ediyoruz. Biliyorsunuz birinci bölümü yapanlar buraya kadar geldik arkadaşlar. Şurada 1, 2, 3, 4, 5 birleşme yaptığımız sırayla beraber 5 tane ördükten sonra arkadaşlar şimdi baş parmağı takacağız arkadaşlar. Şu baş parmağımızı nasıl yapacağız onu gösterelim. Nasıl birleştireceğiz. Şimdi sıra sonuna gelmiştim. 5. sırayı bitirdikten sonra şöyle kaydırma tekniğiyle kaydırdık. Sonra arkadaşlar dönüş yaparak parmağımızın da şöyle güzel bir tarafından, uygun bir tarafından batıyoruz. Şöyle trabzanların tepesinde bir yuvaya battık. Sonra arkadaşlar birleştirme yapıyoruz. Bu şekilde bir tane birleşmemizi yaptık. Şimdi ikinci birleşmeyi yapıyoruz. Yine bir tane buradan, bir tane de parmaktan sıradaki sık iğnelere batıyoruz ve bu şekilde ikinci birleştirmemizi yaptık. Bir de üçüncü birleştirmeyi yapalım. Evet arkadaşlar, 3 tane birleştirme yaptık. 2 tane de geri dönüşte bu tarafa doğru birleştirme yapacağız. Şimdi bir tane daha birleştirme yapalım bence. 3 oldu. 4 tane oldu birleştirme. Evet arkadaşlar, çünkü biraz daha bu tarafa gelsin istedim. Şimdi arkadaşlar 1, 2, 3 tane zincir çekip parmaktan devam ediyoruz. Parmak olan yerden buraya yine başlangıç noktamız oldu. Şurada da açıklık olmasın diye tam sıradaki yerden trabzanlarımızı yapmaya devam ediyoruz. Burası başlangıç noktamız olacak artık bizim.
Evet arkadaşlar, buraya geldik. Yok, buraya gelmeden bir tane kalmadan önce bu şekilde bir tane kalacak. Şimdi bir tane daha buradan birleştirme yapacağım. Yine sık iğne ile şöyle bir saniye. Evet arkadaşlar, şimdi bir tane kalacak şuradan sık iğne, tekrar çünkü birleştirme, bir tane daha, bir tane de bu taraftan yani birleşme yapacağız. Böyle de geri döndüğümüz yerden trabzan şeklinde ipimizi aldık, tersten battık, şuraya birleşim daha yaptık. Parmakla el arasında bir birleşim daha yaptık arkadaşlar. Evet, bu şekilde birleşimimiz oluştu. Parmağı birleştirdik ve kaldığımız yerden örmeye devam ediyoruz. Buralarda açıklık olmasını istemiyorsan, olmaması için şöyle mesela ileriye değil tam dibe batacağız. Bu şekilde devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar şu kenara kadar gelelim. Burada eksiltme yapacağız. Çünkü biraz şurada bunu da ekleyince burada büyük bir açıklık oluştu. Yani biraz genişleme oldu. O yüzden şuralarda eksiltmeler yapıp biraz azaltacağız trabzan sayımızı. Evet, şurada iki tane kalırken şuraya tam geldik. Bu köşeye, bu tarafa. Burada azaltma yapacağız. Azaltmayı nasıl yapıyoruz? Yine tığımızı trabzan yapıyormuş gibi alıyoruz. Birinci ilmeği yaptık bu şekilde. İkinciyi yaparken tekrar bir tane yuvaya daha dalıyoruz. Bunu da böyle yapıp sonra üçünü birden alıyoruz. Buna azaltma diyorlar arkadaşlar. Bu bir azaltma tekniğidir trabzan yaparken.
Devam ediyorum. Şimdi böyle devam ederek şuraya kadar geleceğim. Şurada birleştirme noktam oluştu burada. Buraya kadar geleyim. Evet, birleştirme yerine geliyoruz. Evet, bakın şurada mesela şurada bir tane daha var. Buraya da batacağım. Açıklık olmasın diye. Şimdi birleştireceğim. Şuraya. Evet. Gördüğünüz gibi birleşimimizi yaptık. Bu vaziyetteyiz arkadaşlar. Siz de buraya kadar geldiyseniz doğru yerdesiniz demektir. Parmağımızı da birleştirmiş olduk ve devam edeceğiz. Tekrar 3 tane zincir çekip trabzan örmeye devam ederken yine buraya geldiğimizde bir azaltma daha yapacağız. Arkadaşlar ben şurada bir azaltma yapmak istiyorum. İsterseniz siz yapın, istemezseniz yapmayabilirsiniz ama şuradaki sayıların çok olmasını istemiyorum. Buradaki açıklığın çok olmasını istemediğim için şu parmak bitiminde şurada bir tane azaltma yapmak istiyorum. Şimdi nasıl yapacağım? Şu sıradaki şuraya bir tane bu şekilde, bir tane daha böyle yapıp şu şekilde azaltma yaptım. Şimdi burası en azından daha tok olacak. Şuradaki açıklık da kapanacak. Yani burada bilerek bir azaltma yaptım. Hem oradaki geçiş daha güzel olacak. Bu şekilde bakın. Siz de yani bunu yapmak isterseniz yapın. Daha iyi olacak gibi geliyor bana. Yine aynı sıradayım arkadaşlar. Yani ikinci sıradayım. Burada bir önceki sırada azaltma yapmıştık şu tarafta. Tekrar şimdi burada bir azaltma daha yapacağım. Şöyle iyice bakın nerede olduğumu anlayın. Şurada bir azaltma yaptık biraz önce. Şimdi burada da bir tane azaltma yapacağım. Ondan sonra daha azaltma yapmayacağım.
Azaltmayı da anladıysanız, anlamadıysanız tekrar anlatayım. Bu şekilde sıradaki sık iğneye batıyorum. Bu şekilde birinciyi çektim. Sonra tekrar ipime, tığıma ip doluyorum. İkinci yuvaya batıyorum. Sonra bu şekildeyim ve şurada 3 tane ilmeğim kaldı. Üçünü de bir kere de çekiyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Evet, şimdi bu sırayı da şuraya kadar geleyim. Burada tamamlayayım arkadaşlar. Evet, devam ediyorum. Böyle burayı da birleştirdik. Şimdi arkadaşlar bu şekildeyiz. Parmağımızı birleştirdik. Bu size gösterdiğim, bu kendi yaptığımdan daha güzel oldu arkadaşlar. Daha böyle bir düzgün oldu. Şimdi arkadaşlar kaç sıra daha yapacağız? Sonra bu tığ işi lastik yapımını göstereceğim size. Tığ işinden lastik yapılıyor arkadaşlar. Çok da güzel, böyle istediğiniz gibi açılıp kapanan bir lastik. Bu lastiği size göstereceğim. Bunun için sırada kaç tane yapmamız gerekiyor? Şuradan itibaren sayalım. Şu birleşim yaptığımız trabzanla beraber 1, 2, 3, 4, 5 sıra yapıp 5 sıra yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. Zaten 2 sırasını yaptık. 1, 2. Ondan sonra 3 sıra daha yapacağım arkadaşlar. 3 sıra daha yapacağım. Siz yine elinizde ölçün. Daha çok yapmanız gerekiyorsa daha sıraları çoğaltın. Ben şimdi burayı beşleyip tekrar buluşalım diyeceğim. Lastik yapacağız inşallah. Evet arkadaşlar. Şimdi 4 sırayı yaptım. 1, 2, 3, 4. 5. sırayı yaparken 2 tane azaltma yapacağım. Sonra lastiğe geçeceğim. Onu size göstereceğim. Nerede yapacağım azaltmaları. Yine bir tane burada, bir tane de burada yapacağım. Şu anda ben buradaki trabzan sayılarını saydım. Burada tam 50 tane trabzanım var. Başlangıç noktasına gelene kadar şurada 50 tane trabzanım oldu. Şimdi bir tane burada eksiltme yapacağım. Bir tane de burada. Yani 48 ilmekle lastiğe başlayacağız. Şimdi arkadaşlar 2 3 tane zincir çekip sık iğnemi örmeye devam ederken şimdi bir tane şurada azaltma yapacağım.
Evet, azaltmamı yaptım ve devam ediyorum. Şimdi buraya gelince bir azaltma daha yapacağım arkadaşlar. Evet, bir azaltma daha yapacağım demiştim. Onu yapacağım şimdi. Evet, tam buraya geldim. Burada bir azaltma daha yapacağım. Şimdi bir parmağı birleştirirken iki defa bu tarafta azaltma yaptık. Bir de son 5. sırayı yaparken azaltma yapıyorum. Evet, azaltmamı yaptım ve yoluma devam ediyorum. Birleşme yaptığım yere kadar, sıra sonuna kadar gittikten sonra lastik kesimine başlayacağız arkadaşlar. Lastik yapacağız. Tığ işi lastik yapımı. Evet arkadaşlar, sıramın sonuna geliyorum. Evet, sıramın sonuna geldim ve şimdi artık lastik keseceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zinciri alıp lastiği nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Tığ işi lastikte arkadaşlar. Şurada gördüğünüz şunu yaptıktan sonra, şu 3 zincir çektikten sonra sıradaki trabzanın içine bu şekilde bir tane önden, tabi önce ipimizi alıyoruz. Bir tane önden bu şekilde alıyoruz. Trabzanımızı ördük. İpimizi tekrar takıyoruz. Bir tane de arka taraftan bu şekilde arkadan alıyoruz. Yine trabzan olarak örmeye devam ediyoruz. Tekrar göstereyim. İpimizi aldık. Sıradaki trabzanın içine battık. Bu şekilde trabzanımızı yaptık. Tekrar ip aldık. Bu sefer arka taraftan bir tane önden, bir tane arkadan bu şekilde trabzanlarımızı yaparak lastiğimizi oluşturacağız.
Şimdi tam belli olmuyor. Çok güzel bir lastik oluşacak. İkinci, üçüncü sıra yapınca daha güzel ortaya çıkacak. Bir önden, bir arkadan. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, burada toplam 48 tane trabzanımız var. Sıra sonuna geldik. Sıra sonunu birleştiriyorum tekrar burayla. Şimdi arkadaşlar devamında ne yapıyoruz? Tekrar 1, 2, 3 zincir çekip tekrar önü önde, arkayı arkada yapacağız arkadaşlar. Önü önden bir, arka taraftan yaptığımızı tekrar arka taraftan trabzanlarımızı yapacağız. Önü ön taraftan alıyoruz. Arkayı arka taraftan. Evet, devam ediyoruz.
2, 3 birleştirme yaptıktan sonra tekrar önü önden, arkaya arkadan alıp 3. sıramızı da yapalım. Bakın arka şurada oluyor arkadaşlar. Biraz görünmüyor gibi oluyor. Şöyle biraz derinde. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Bu da tığla lastik yapma tekniği. Şimdi arkadaşlar bakayım kaç tane yapmışım. Burada kaç sıra yapmışım? 1, 2, 3, 4 sıra sonra bitirmişim. Bunu da 4 sıra yapayım arkadaşlar. Siz de istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Burada yani ölçüsü sabit değil. İsteyen istediği kadar. Hatta daha geniş yapsanız daha güzel olur. Evet arkadaşlar, benim de şimdi bitireceğim eldivenimi. Evet, bitiriyorum. Kaydırma tekniğiyle kapatıyorum ve bu şekilde bunu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, eldivenim oldu, bitti. Bakın bu daha güzel oldu. Bundan daha güzel oldu bence. Bakın arkadaşlar, eldivenimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmadan geçmeyin lütfen. Yorum da yapın. Bugünlük bu kadar. İkinci bölümü de attım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bir sonraki videolarımda görüşürüz. Bir sonraki videomda terlik yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Çok güzel keçe tabana terlik yaptım. Makreme işiyle yaptım arkadaşlar. Makreme işi elle yapılan, yani tığ kullanmayacağız. Şiş kullanmayacağız. Elimizle yapacağız arkadaşlar. Merak ettiyseniz beni takip edin. Zili açın ve bundan sonraki yaptığım videolarımı günü gününe takip edin.